Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Bu dersimizde pansiyonlu okullarda nöbet tutan öğretmenlerin nöbet puanlarının Mebbis'e nasıl işleneceğini göreceğiz. Bir de devamsızlık, e-okuldan devamsızlık girişleri nasıl yapılacak onu göreceğiz. Şimdi öncelikli olarak Mebbis'imizi açıyoruz. Kurumsal Mebbis'imizi açıyoruz. Bu müdür kurum kodlu kullanıcıyla açıyor. Eğer müdür yardımcılarına ya da memura yetki verirse bu işlemi onlar da yapabilir. Öncelikli olarak şuradan bakalım. Mebbis'imizi açtık. E-personelden belletmen bilgilerini gireceğimiz kişiyi buluyoruz. Girdikten sonra sol tarafta bakın görev bilgileri içerisinde belletmen görevlendirme bilgileri var. Belletmen görevlendirme bilgilerine geliyoruz. Bugüne kadar benim kaydım yokmuş. Hemen fotoğrafımızı açalım. Bakın buradaki yeni butonuna basıyoruz ve veri girişimizi buradan yapacağız. Tabi burada dikkat edeceğimiz en önemli husus şu arkadaşlar. Eğer kendi öğretmenimiz kendi pansiyonumuzda nöbet tutuyorsa bunda bir sorun yok. Buradan belletmen bilgilerini giriyoruz. E-okuldan birazdan göstereceğim. E-okuldan da belletmen grubu diye bir grup açabilirim. Ya da normal öğretmen grubuna yetkiyi veririm. Öğretmenlerimiz oradan öğrencilerin devamsızlıklarını, pansiyonda kalan öğrencilerin devamsızlıklarını girebilir. Buraya kadar sorunumuz yok. Ancak kendi öğretmenimiz yeterli değil ve dışarıdan, yani kurum dışı farklı okullardan gelen öğretmenler bizde nöbet tutuyorsa bunların girişleri tabii sıkıntı olacak. Nasıl sıkıntı olacak? E-okuldan kullanıcı tanımlarken diyecek ki bu personel kurumunuzda çalışmadığı için işlem yapamazsınız diyecek. Biz de bunu kendi personelimiz gibi gösterebilmek için, yani daha doğrusu kullanıcı tanımlayabilmek için Mebbis'ten mutlaka belletmen bilgisini girmemiz gerekiyor. Belletmen bilgisini girerken Türkiye geneli açılıyor bize. Bunun nedeni şu. <clears throat> Diyelim ki X öğretmeni A ilinden B iline görevlendirilmiş. Orada nöbet tutabilir mi? Evet, tutabilir. Bununla da çok olmasa da bununla da karşılaşıyoruz. Biz şimdi hangi ildeyiz ona bakalım. Niğde'deyiz. Kendi ilimizdeyiz. Kurum kodunu yazıyoruz arkadaşlar. Kurum kodunu yazarken şuna dikkat ediyoruz. Hangi kurumda nöbet tutulacaksa. Neyse şöyle yapalım. İl Milli Eğitim Müdürlüğü diyelim. Görevlendirmeye çalışıyoruz. Burada başlangıç tarihimiz, okullar ne zaman açıldı? 06.09.2021'de açıldı ve belletmenlik görevleri 06.09.2021'de başladı. Şimdi burada dikkat edeceğimiz husus şu arkadaşlar. Pansiyonda kurum dışı görevlendirilen öğretmenlerin olurlarını mutlaka pansiyonda nöbet tutacakların olurlarını alınması gerekiyor.
Ve bunların işlenmesi <clears throat> aylık olarak yapılması gerekiyor. Yani girişlerini aylık yapıyoruz. Tabii kurumda, yani kendi kurumunda bir şunu söyleyeyim arkadaşlar, önemli olan şu. Bu işlemi, bakın bu işlemi öğretmenin kadrosunun bulunduğu okul yapıyor. Şuraya nöbet tutacağı o kurumu yazıyor. Buraya da kurumun ismini yazıyor. Mesela diyelim ki buradan İl Milli Eğitim'in pansiyonunda nöbet tutulacak. Ya da X okulunda nöbet tutulacak. Şuradan A'lara bakalım. K'lar kapalı, A'lar açık demektir arkadaşlar. Şuradan herhangi bir açık okul yapalım. Bir ortaokul ya da lise alalım. Şurayı yapalım. İmam Hatip Ortaokulumuzun pansiyonu olsun. Bu İmam Hatip Ortaokulumuzun pansiyonunda ben nöbet tutacağım. Ne zaman? 06.09.2021 tarihinden itibaren. Şimdi 19 Haziran 2020 tarihli Milli Eğitim Bakanlığı yönetici öğretmen atama ve yer değiştirme yönetmeliğinde yapılan bir değişiklikle bayan personel pansiyonda nöbet tutuyorsa 2, erkek personel tutuyorsa 1 puan ekleniyor. Bakın burada önemli nokta şu arkadaşlar. Biz nöbet tutabilmek için mutlaka olur almamız gerekiyor. Ancak olur her ne kadar olur alınsa da bizim o olurdaki olura göre değil, fiili tutulan nöbete göre tarih girmemiz gerekiyor. Yani atıyorum ben bu ay içerisinde hiç nöbet tutmadım ama olur da var. O zaman benim bu ay içerisinde puan almam doğru değil. O yüzden aylık girilmesinin nedeni de bu arkadaşlar. Mesela diyelim ki geçen sene pandemiden dolayı pansiyonlar bir açıldı, bir kapandı, bir açıldı, bir kapandı. Siz buraya eğer 0609 yazıp şuraya da 30 06 2021 derseniz, şöyle yapalım, 30 06 2022 derseniz burada mutlaka sıkıntı olacak. Niye? Bu süreç içerisinde öğretmen her ay tutup tutmayacağı belli değil. Atıyorum okullar kapanabilir salgından dolayı, başka şeylerden dolayı. Yani bundan dolayı buraları mutlaka aylık girilmesinde fayda var. Şunu da yapılabilir. Atıyorum fiilen girilir.
Ondan sonra girişler yapılabilir. Yani mesela diyelim ki her ay girdiniz. Ondan sonra Şubat'a kadar kaç ay etti? 5 ay etti, 4 ay etti. Bu 4 ayı tek kalemde birleştirebilirsiniz. Ama bu girişi mutlaka yapmanız lazım ki e-okulda sıkıntı yaşamayın. Şimdi buraya girdik, kaydedelim. Bunu mutlaka kaydetmem lazım ki e-okulda pansiyonun olduğu okul yetki verebilsin. Hemen e-okul boyutuna geçelim. E-okulda yönetici modülüne giriyorum. Açılan gruplara giriyorum. Bir tane grup oluşturuyorum. Sistem bizi dışarı atmış. Hemen şuradan gelelim. Şöyle girişimizi yapalım. Şimdi yönetici modülü, açılan gruplar, belletmen grubu diyorum. Şuraya da belletmen grubu diyeyim. Grubu kaydediyorum. Ondan sonra grubun yetkilerine geliyorum arkadaşlar. Şuradan grubun yetkileri. Eğer pansiyonumuz ortaokuldaysa ilkokul, ortaokul kurum işlemleri, lisede ise ortaöğretim kurum işlemleri. Lisede olsun. Geliyorum buraya. İlk başlangıçta okul bilgilerine mutlaka ve mutlaka görüntüleme yetkisi veriyorum. Ondan sonra aşağılara iniyorum. Şöyle Ctrl F diyelim. Belletmen diyelim. Aşağıda belletmen bilgileri var arkadaşlar. Buradan geliyorum. Bakın görüntüleme verdim. Şu yukarıdan şöyle düşünün. Görüntüleme. Yazdır raporumuz. Rapor yetkisi verebilirim. Ekleme yetkisi verebilirim. Silme ve güncelleme yetkisi verebilirim. Burada bu yetkileri vermemizin amacı şu. Dışarıdan gelen ya da kendi kadrolu öğretmenimiz pansiyonda kalan öğrencilerin devamsızlık bilgilerini girecek. Yani şöyle yapalım. Şuradan gireceğiz. Geldik. Rapor görsün. Ekleme yapabilsin. Güncelleme yapabilsin. Silme yani verebiliriz. Silmeyi de verebiliriz. Yani tam yetki verebiliriz. Şimdi ne yaptık? Görüntüleme verdik. Raporlama verdik. Ekleme, silme, güncelleme yetkisi verdik. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu da kaydedelim. Kullanıcı işlemleri, tanımlama bilgileri, yeni kullanıcı diyoruz. Buradan kurum içi, yani kendi personelimiz ya kendi personelimize de dışarıdan gelen personele de kullanıcı tanımlayabiliriz. Eğer kendi personelimize, bizim zaten öğretmen grubumuz hali hazırda vardı not girişi yaptıkları yerden, oradan da verebilirim.
Buradan da verebilirim ama dışarıdan gelen personele mutlaka buradan vermem gerekiyor. Eğer Mebbis'e işlemezsem arkadaşlar, kullanıcı bilgilerini tanımladıktan sonra kaydet dediğim anda burada bu kurumda bulunmayan personel hatası verecek. O yüzden ne yapıyorum? Mutlaka Mebbis tarafından giriş yapıyorum. Şimdi en çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi atama dönemlerinde. Hocam benim belletmenlik bilgim vardı, girilmemiş. Ya da belletmenlik bilgisi fazla girilmiş. Yani ben o ay nöbet tutmamıştım ama bana fazla giriş yapmışlar. Yani fazla tarih aralığını düzgün olmadığı için fazla puan almışım. Yani hak yememek için böyle bir uygulama yapılmış oluyor. Tabi hak yenmiş oluyor. Tabi burada idarecilerimizin mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Yine bakın tekrar hatırlatıyorum. Alınan olurdaki tarih aralığından ziyade fiilen tutulan nöbetlere puan verilmesine dikkat edelim arkadaşlar. Yoksa ciddi sıkıntılar olur.